Şimdi Tunceli Milletvekilimiz Sayın Gürsel Erol Beyefendi'yi kıymetli alkışlarınızla mikrofona davet ediyorum.
Sayın Genel Başkanım, saygıdeğer konuklar, değerli hemşerilerim, saygıdeğer hanımefendiler, bugün burada Dersimspor'un dayanışma gecesinde birlikte olmanın mutluluğunu ifade ederek hepinize hoş geldiniz demek istiyorum ve sevgi ve saygılarımı sunmak istiyorum. Konuşmama başlarken çok kısa bir süre önce kaybettiğimiz ilimizin efsane milletvekili rahmetli Kamer Genç'i anmadan geçmek istemiyorum. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Sayın Genel Başkanım, müsaade ederseniz ben siyasi bir konuşma yerine Dersim'i tanıyan ve Dersimlerin dostu olan bugün aramızda konuklarımıza Dersim'in güzelliklerini anlatmak istiyorum. Değerli dostlar, Dersim merkezinin üç tane yerleşim merkezi vardır. Bu yerleşim merkezlerindeki sosyal hayat çok farklıdır ve hepsi birbirinden çok daha hareketli olan meydanlarımızdır. Bunlardan birincisi Tunceli merkezinin adı, çarşının olduğu yerin adı Palavra Meydanı'dır. Palavra Meydanı'nda siz tek başına gezen hiç kimseyi göremezsiniz. En az üç kişi, dört kişi yan yana yürürler. Orada devlet kurarlar, devlet yıkarlar. Eve gittikleri zaman her şeyi unuturlar. Flamingo yolumuz var. Flamingo yolumuz gençlerin, kadınların, insanların, yaşlıların sosyal aktivitede bulundukları alanlardır. Türkiye'nin hiçbir tarafında görmediğiniz orada modelleri görebilirsiniz, kıyafetleri görebilirsiniz, tarzları görebilirsiniz ve müthiş derecede insanlar orada çağdaş bir şekilde hiç kimse birbirini rahatsız etmeden günün sabah beşinden akşam gece on ikisine kadar yürüyüşler yaparlar, birlikte gezerler ve orada duygu ve düşüncelerini paylaşırlar. Şehir merkezimizde yine sanat sokağımız vardır. Sanat sokağımız potansiyel her gün bir eylemin olduğu ve bir tepkinin geliştirildiği ve basın açıklamasının olduğu bir yerdir. Dünyanın neresinde bir insan hakları ihlali varsa bilin ki o gün sanat sokakta protesto vardır. Oranın özelliği de odur. Bir de her şeyden daha önemlisi Dersim toprakları bizim için kutsal değer taşıyan topraklar. Yani o toprakların sınırlarından içeri girdiğiniz zaman, havasını teneffüs ettiğiniz andan itibaren hayata bakış açınız, geçmişine olan bağlılığınız, gelecekle ilgili olan kaygılarınızı her şeyi unutarak orada çok farklı bir dünyaya giriyorsunuz. Çünkü o toprakların kutsal değerleri var. İnsanlarımıza umut olan Düzgün Baba, özgürlüğe akan Munzur Baba, uğruna adaklar adanan Ana Fatma ve bunlar da bizim insanlarımızın o bölgedeki kutsal değerleri. Siyasete gelince, siyaset yapmayacağım ama siyasi bir değerlendirme yapacağım. Tuncelilerin, Dersimlerin gerçekten genlerinden gelen Bütün olumsuzluklara, insan hakları ihlallerine ve sistemle ilgili, rejimle ilgili kaygı yaşadıkları zaman sanki bir anda bütün kenti bir anda örgütlemişsiniz gibi, ki Twitter, Facebook yeni çıktı. Tunceli'de çok kullanan da yok ama anında ama anında herkes aynı tepkiyi verebiliyorlar. Çok ilginç. Ve Tuncelilerin siyasal düşüncelerinde Nazım Hikmet'in yoldaşlık kavramının Anadolu toprakları üzerinde yaşadığı tek kent Dersim toprakları. Hala yoldaşlık kavramı orada devam eder ve insanlar birbirine hitap ederken yoldaş diye hitap ederler. Ve Tunceliler, Dersimler yaşamları boyunca hayatı yalnızca yaşam ve ölüm arasındaki süreç olarak değerlendirmezler. Yaşamı insanlık onuru için verilen bir mücadele olarak görürler. Ve bu anlamda her zaman Cumhuriyet ve Cumhuriyet düşmanlarının, demokrasi düşmanlarının, insan hakları düşmanlarının, rejim düşmanlarının, faili meçhul cinayetlerin insan karşısında, yargısız infazların karşısında her zaman taraf olmuşlardır. Ve yine aynı şekilde bizim en ucra köyümüze gittiğiniz zaman bile köyün evinin bir köşesinde dini inançlarımızdan dolayı Hazreti Ali'nin resmini görürsünüz. Diğer köşesinde Cumhuriyete olan bağlılığımızdan dolayı Atatürk'ün resmini görürsünüz. Ve biz Dersimliler her zaman sesimizin çıktığı kadar ülkemizde barışı savunacağız, barışı isteyeceğiz ve diyeceğiz ki yaşasın Cumhuriyet, yaşasın demokrasi, yaşasın insan hakları, yaşasın Anadolu'da yaşayan bütün halkların kardeşliği diye bağıracağız. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum. Afiyet olsun diyorum.